Merhaba, değerli üyelerimiz. Atatürkçü Düşünce Derneği Karşıyaka Şubemizde büyüğümüz, üyemiz Sayın Orhan Özkaya ile yakın zamandaki Hatay sorununu görüşmek üzere bir araya geldik. Hoş geldiniz Orhan Bey.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. İyiyim. Beni davet ettiğiniz için ben de çok teşekkür ederim. Sizin yeni seçilmenizden dolayı da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bize zaman ayırdınız. Bu pandemi sürecinde sıkıntılı bir süreçte geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hatay sorununu değerli izleyicilerimizle paylaşmak istiyoruz. Sizin engin bilgilerinizden faydalanmak için. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Ben sorularıma geçmeden önce üyelerimize kendinizi bir tanıtır mısınız?
Tabii. Ben <clears throat> Yıldız mezunuyum. bin dokuz yüz altmış sekiz altmış dokuz dönemi. Daha sonra serbest çalıştım. Sen harita bölümü, harita kadastro bölümünden mezunuyum. Serbest çalıştım. Bu serbest çalışmam döneminde İzmir'de yoğunlaştım. Ancak netice alamadığım için tekrar kamu hizmetine geri döndüm. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün çeşitli birimlerinde çalıştıktan sonra Genel Müdürlük'te Genel Müdür Yardımcısı olarak emekli oldum. Emekli olduktan sonra <clears throat> A D D'de, Cumhuriyet Halk Partisi'nde görevler aldım. Daha sonra e, bu çalışmalarımın sonucunda e, <clears throat> Türkiye'de yabancılara toprak satışıyla ilgili konular gündeme gelmişti. Bu konular benim aynı zamanda mesleğimi de ilgilendirdiği için buna yoğunlaştım ve bu konuda e, iki, önce iki kitap yazdım. Daha sonra bunu daha çoğaltarak altı yedi kitaba çıkardım. Bu, bu kitaplarım nedeniyle de Türkiye çapında bir <clears throat> çalışmaya yöneldim. Bu çalışmalar esnasında medyadan yararlanmayı, yine basınımızdan yararlanmayı düşünerek Cumhuriyet Gazetesi'nde ikinci sayfada yazılar yazmaya başladım. Ve Sami Karaören, ikinci sayfayı yöneten Sami Karaören, çok değerli bu çalışmalarda Oktay Akbal'a önerilerde bulundu. Daha sonra Mustafa Balbay'la tanıştım. Onunla zaten epeydir tanışıyordum. Bu çalışmalarım geliştikçe televizyonlarda Çeşitli programlar yapmaya başladık. Bu programların sırasında Alparslan Işıklı hocamız, Vural Savaş, Yekta Güngör Özden, daha çok sayıda değerli kişilerle birlikte bu çalışmaları sürdürdüm. Daha sonra çalışmalarım Hulki Cevizoğlu'yla programlara başladık. Hulki Cevizoğlu ayda bir bu programları sürdürdü ve bu programlar oldukça kamuoyunda ses getirdi. Hatta vatan bölünmez, vatan satılmaz sloganları e, yeri göğü inletmişlerdi. O dönemde bir kitap yazdım. Bu kitap yabancılara toprak satışıyla ilgili. Bu kitap Ecevit'in eline geçmiş. Ecevit e, eşiyle birlikte bununla ilgilendi ve beni davet etti. Ecevit'le bu konuyu görüşmek üzere Ankara'ya gittiğimde Ecevit tabii ki istifa etmişti başbakanlıktan. Ee, evinde gayet mütevazi bir şekilde karşıladı. Rahşan Ecevit'in e, elinde kitap vardı. Ben de büyük bir dosyayla gitmiştim. Ecevit bana bu dosyayı sakın açma dedi. <laughs> O nedenle dosyayı bir tane bir kenara bıraktık. Ve onların sorularıyla, sorularıyla muhatap oldum ve bu soruları cevaplandırmaya çalıştım. Benim e, özetleyeceğim çalışmalarım bundan ibaret.
Ağzınıza sağlık. Şimdi Hatay sorununa geçelim beraber.
Teşekkür ederim. Tabii.
<clears throat> yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi birde Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması ile silahlı çatışmanın durdurulması karşılığı Hatay Türkiye sınırları dışında bırakılır. Her ne kadar imzalanan bu anlaşma Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin batılı bir devlet tarafından tanınması anlamına gelmekte ise de Atatürk mecliste yaptığı konuşmada "Misak-ı millimizde muayyen ve müsbet hat yoktur. Kuvvet ve kudretimizle belirlenen hattı hudut olacaktır" diyerek gelecekte gücümüze dayanarak yeni bir sınırın belirleneceği mesajını vermiştir. Hal böyleyken Ankara Antlaşması ile kazanımlarımız neler olmuştur?
Tabii ki e, Ankara Anlaşması Fransızları, İtalyanları gerileten e, bir anlaşmadır. E, Türkiye'yi işgal eden Fransızlar ve İtalyanlar bu anlaşmayla Atatürk'ün savaşsız bir sonuç elde edeceğini görmüşlerdir. İngiltere'de aynı şekilde Atatürk kararlı olduğu sürece Atatürk'ü aşmamız imkansızdır diye düşünerek Atatürk'ün Çanak, Çanakkale'deki zaferini, yine Sakarya'daki zaferini, İstiklal Savaşı'ndaki zaferini düşünerek e, geri adımlar atma yoluna gitmiştir. O da e, bu İskenderun Sancağı dediğimiz e, <coughs> Antakya, yine e, Altınözü, altı tane ilçe içine giriyor bu iller, il, e, şeyin, Hatay bölgesinin. Bu bölgelerde İskenderun Sancağı adı altında bir devlet kurulması kararını Fransızlar vermiştir. Fransızların amacı Hatay bölgesini ve hatta Orta Doğu'yu İngilizlerle birlikte paylaşmaktı. İngilizler önce bu paylaşmaya rıza gösterdiler. Daha sonra Musul'u dışında tutarak, Musul kendilerinde kalmak üzere Hatay'ı İskenderun Sancağı olarak e, dört yol ve Altınözü şeklinde altı il ve ilçeden, Antakya ili de dahil il, ilçeden ibaret e, Fransa'ya bıraktılar. Fransa hemen bu anlaşmanın ertesi günü İskenderun Sancağı'nı işgal etti. Asker çıkardı. İngilizlerin İstanbul'u işgali gibi buraya asker soktu. Bu asker e, herhangi bir karşılaş, karşılık bulmayacak gibi ilerlemeye başlayınca halkın örgütlenmesi karşısında, halkın çeteler şeklinde örgütlenmesi ve direnişi karşısında işin çok pahalıya mal olacağını anlayarak bir noktada endişelenmeye başladı. Bu endişelenmesi ona pahalıya mal olacaktı. Sonunda e, Fransa İskenderun sancağını, yani Hatay'ı kaybedeceğini o anda anlamıştı. Olayların gelişmesi bu şekilde devam etti.
Teşekkür ediyorum. İkinci soru olarak anlaşmanın imzalanmasından sonra Hatay'da Kuvayi Milliye örgütlenmesi doğrultusunda ne gibi çalışmalar yapılmıştır?
Bu anlaşmadan sonra Atatürk çeşitli röportajlarda, Ruşen Eşref Günaydın'la birlikte yaptığı röportajda, yine kendi e, en yakın e, dostu, sır arkadaşı Soyak'a verdiği açıklamalarda, yaptığı açıklamalarda Hatay sorununu Atatürk İskenderun sancağını Hatay sorunu olarak ele alıyordu ve altı il, Antakya ili dahil altı il ve ilçeyi kapsayan bir şekilde bugün Hatay dediğimiz yöreyi içine alacak şekilde Hatay olarak tanımladığı için burada bir örgütlenmeye gidilmesini önerdi. Bu örgütlenme de e, Tayfur Sökmen e, başkanlığında yürütüldü ve İskenderun Sancağı Mersin e, bölgesi vatan ve yurt savunması e, şeklinde sürdürüldü. Bu bir dernek şekline getirildi. Bu dernek <clears throat> faaliyetleri Fransa'yı çok kuşkulandırdı. Tayfur Sökmen e, bu işin başında zaten yerel o yerel örgütleri de birleştirerek bu işin başında oldukça iyi faaliyetlerde bulundu ve bu örgütün başkanı Şükrü Kaya'ydı. İstanbul'daydı örgütün merkezi. Ama örgütün arkasında Atatürk vardı. Bu örgütlenmeyi daha sonra üst düzeye çıkararak <clears throat> Fransızlarla yapılan direnişleri çeteler şeklinden bu dernek örgütlenmesi şekline soktu. Daha sonra Hatay Kuvayi Milliye adı altında kadın erkek bu örgütlenmenin içine girdiler. Ve burada yoğunlaşarak askerlerle birlikte, subaylarla birlikte örgütü güçlendirmeye başladılar. Sonuca doğru gitmelerini Atatürk zaten arzu ediyordu. Atatürk'ün yaptığı çalışmalardan biri İskenderun sancağında bir konsolosluk kurmaktı. Bu konsolosluğu kurdu. Kendisiyle yapılan Ankara Anlaşması'nın da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tanınması, hükümetinin tanınması anlamına geldiğini bilmesi onu daha da e, heyecanlandırıyordu, kuvvetlendiriyordu. E, bu Hatay Anlaşması'nın yine <clears throat> Lenin'in bin dokuz yüz otuz sekiz Kasım'ında yirmi altı yirmi sekiz, yirmi altı Ekim sekiz Kasım arasında Brest-Litovsk Anlaşması kapsamında değerlendirerek bu anlaşmayı, o anlaşma uzun süreli bir çalışmanın eseri oldu Lenin tarafından. Bu anlaşmada Lenin toprak kayıplarını göze almıştı. Almanların Polonya sınırını zorlaması ve Polonya'yı, Avusturya'yı bu buralarda toprak taleplerini Lenin kabul etti. Şimdi dedi burada toprak kaybımız olur ama olabilir ama daha sonra bu toprak kayıp, kayıplarını telafi edebiliriz, ederiz dedi ve etti. Daha sonra e, İkinci Dünya Savaşı'ndaki Hitler'in çıkışları, yine İtalya'da Mussolini